Ben 1978 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesinden mezun olduğumda aynı haftalarda iş hayatına başladım. Bizim şu anda Şişhane ile Karaköy arasında Okçu Musa Caddesi'nde bir abimizin mühendislik bürosu var. Akın Mühendislik. Orada ekibe girdim ve ilk işlerde şantiyelere çıkmaya başladık. Tabii benim branşım makina ama o mühendislik firması elektrik üzerine çalışıyordu. Elektrik mühendisliğiydi. Ve fabrikaları, sanayi elektrik tesisleri yapıyorlardı. Tabii bu benim mesleğimle ilgili çakış şey yaptı, paralel olduğu yerler makine daireleri vesaireydi. Ben öyle o yıl ilk işime orada başladım ve bir yıla yakın orada çalıştım. İmton tabii 1995 yılında kurulan bir firma. Ben o ilk başladığım yıllarda değişik firmalarda maaşlı eleman olarak çalışmaya başlamıştım. Daha sonra tabii değişik firmalara geçtim. Ben hatta bir dönem Ankara'da çalıştım. 10 yıl, 1980 ile 90 yıllar arasında bir İtalyan firması, Karakaya Barajı'nı yapan firmaydı. Ve Ankara'da bunların mühendislik hizmetlerini veren bir bürolar vardı. Ben o ofiste, o büroda makine mühendisi olarak çalışıyordum. Değişik tünel projeleri vesaire ile ilgili çalışmalarımız vardı. Bu yıllarda hatta onların yurt dışı işleri vardı. Bir tanesi Afrika'da, Nijerya'daydı. Ben onlarla birlikte Nijerya'da gittim. Nijerya'da bir Şiroro Barajı içerisinde 7-8 ay çalıştım. Bunlar benim maaşlı çalıştığım zamanlar. Daha sonra Ankara'da bir meslektaşımın atölyesi vardı daha doğrusu. Orada endüstriyel havalandırma işlerini yapan bir abimizdi. Ben orada ufak bir ortaklıkla başladım. Yani 1984-5 yılları. 7-8 yıl proje imalat montaj işlerinde ben o endüstriyel havalandırma, daha doğrusu toz ve duman kontrolü ve pnömatik transport işlerinde çalışan Oktay Bey'le çalıştım. Ankara yılları böylece 1990 yılının ortalarında bitti. Ben tekrar İstanbul'a geri döndüm.
Ve İstanbul'da artık kafamda kendi işimi kurma düşünceleri başladı. Ben <clears throat> kendi işimi kurarsam belki daha başka türlü hayatım olur diye düşünmüştüm. İmton'un ilk düşünceleri öyle başlıyor. Yani kendi işimi kurma düşünceleri. 1990 yılından başlayan 1994'e kadar olan dönemde ben bir dönem bir arkadaşımın projelerinde çalıştım. Hatta bir fabrika şeyi vardı, inşaatı vardı. Tarladan başladık, fabrika imalata kadar Kemalpaşa'da, Bursa ile Balıkesir arasında bir yerde. Orada biz bir arkadaşla, bir inşaat mühendisi arkadaşımızla müşterek çalışma yapıyorduk. O fabrika inşaatını yaparken ben mekanik aksamda çalışırken o inşaat yapıyordu. Bu şekilde bir kafamızda böyle bir şey oldu. Biz kendi firmamızı kurabiliriz diye düşündük. İmton adı da oradan geliyor. Biz İmton'u kurduğumuzda isim, soy isim baş harflerini alarak bu şekilde İmton'u kurduk. Yani benim adım soyadım ve onun adı soyadı. İmton adı öyle doğdu. 1995 yılında İmton'u kurduk ve Perpa Ticaret Merkezi'nde 1393 numarada biz işe başladık. Biz inşaat firması da var. Çünkü ortağım inşaat mühendisiydi. Biz hem inşaat yapan hem mekanik tesisat yapan bir firma olsun istedik. Hatta ismimizde de öyle İnşaat Makine Mühendislik diye geçiyordu. Limitedken öyleydik. Daha sonra AŞ olduğu zaman inşaat kısmı çıktı oradan. Biz inşaat işlerini de yapıyorduk. Yani bizim ilk başladığımız zamanlarda mesela İstanbul'da bir Daihatsu'nun bir fabrika işi vardı. Tevsiyata gidiyordu. Biz oraya komple bir inşaat işine girdik, tesisat işine girdik vesaire. Yani böyle bir müşterek çok dallı bir firmaydı. Birkaç sene beraber çalıştıktan sonra ortağım herhalde bu işte pek gelecek görmediği için ben dedi ayrılsam olur mu dedi. 1999'da yolumuz ayrıldı. Ben <clears throat> tek kaldım. İmton'u makine üzerinde devam ettim. Ben endüstriyel havalandırma ağırlıklı çalıştığım için endüstriyel havalandırma kısmında proje imalat ve montajı devam ettim. Tabii değişik firmalar, taşeron firmalarla çalışıyorduk. Değişik atölyelerde çalışıyorduk. Ve irili ufaklı birçok projeye imza attık bu yıllar boyunca.
Mekanik havalandırma üzerindeki ilk büyük diyebileceğimiz projemiz Migros'un Beylikdüzü'nde bir AVM inşaatı vardı. 90'lı yılların başı. Orada birçok markanın tesisat işlerini yapmaya başladık. Çünkü ben daha önce Karusel'de çalışmıştım. 20'ye yakın markanın iç işlerini, tesisat işlerini yapmıştım. Orada proje istiyorlardı. Türkiye'de yeni bir furya başlamıştı. AVM furyası. Ve orada mutlaka bir makine mühendisinin imzası ve çizgisi isteniyordu. Öyle başlamıştı. Yangın tesisatı vardı çünkü. O Migros'ta biz İmton'un ilk büyük işini yaptık diyebilirim. İmton'un son 10 yılı, yani 30 yılın son 10 yılını Can'la birlikte yapmışız. Teknolojiye ayak uydurmak için bizim aslında içimizde bir şevk vardı. Yani sürekli yeni çıkan şeyleri alma. Mesela ben size bir örnek vereyim. Hesap makinelerinde ben anlattığım bir zamanda sürgülü cetvel kullanıyorduk. Sonra hesap makineleri çıktı vesaire. Bu hesap makinelerinin bir programlanabilir hesap makineleri vardı. Bir ilk defa biz onlara parayı kıyıp gidip almıştık mesela. Bunu ben örnek verebilirim. Çünkü orada bir takım şeyleri programlayabiliyordunuz. Bazı imalat aşamalarında. Teknolojiyi sürekli takip etmeye çalıştık. Yani 1990'lı yılların başında zaten internet geldiğinde biz hemen bir internet sitesi aldık. Yani kendimize bir adres aldık. E-mailimiz oldu. Ve İmton'un endüstriyel havalandırma sistemleri veya sektörü olarak o zamanlar aradığınızda böyle bir şey yoktu. Hemen İmton çıkıyordu. Endüstriyel havalandırma yazdığınızda İmton başta çıkıyordu. Daha sonra bazı şeyler biz kaybettik orayı. Yani bir şekilde takip etmeye çalıştık. Biz aldığımız bilgiyi, mühendislik bilgisini öne tutan, öncelik veren ve dürüstçe bir tesis yapmaya çalışan bir zihniyetle çalıştık hep. Yani bizi samimiyetimiz diyebilirim. Yani biz bu işimizde samimiyiz. Önce müşteri ve iş, sonra tabii ki bizim karımız geliyor. Biz böyle baktık olaya. Size bir örnek vereyim. Ben bu şirketi kurmadan önce bir dönem tabiri caizse eli çantalı bir mühendis olarak piyasada iş yaptım. Çok kısa bir dönemdi bu. O dönemde benim bir müşterim oldu. O müşteri hala İmton'un müşterisi olarak biz ona hizmet veriyoruz.
Büyük bir Fransız firması Türkiye'de gıda işiyle uğraşıyor. Ve bu benim de hoşuma gidiyor. Yani onlar 30 sene beni bırakmadılar. Ben de onları bırakmadım. Valla ben üretimi seviyorum. Bir şey üretmek, bir şeyi hayal şeyinden, mertebesinden böyle bir gerçeğe çevirmeyi çok heyecanlı buluyorum. Çünkü proje, imalat ve montaj işleri hep bu aşamalardan geçiyor. Bir şey hayal ediyorsunuz. Sonra onu gerçekleştiriyorsunuz. Ve sahada çalıştığını gördüğünüz zaman ben mutlu oluyorum, bilmiyorum. Yani herkes için bu motivasyon olmayabilir ama bir zamanlar bir AVM'nin içinde yapılan bir tesisler var. Merkezi sistemiyle yapılmış ve büyük cihazlar konulmuş. Şey yapılmış. Müşterinin bir ihtiyacı oldu. Çok ufak bir odasında dedi ki benim klimaya ihtiyacım var ama AVM'nin orta yerinde siz klimayı kuramazsınız bağımsız. Çünkü bir dış ünitesi var. Dışarıya bir şeyler koymanız lazım. Birçok kişiyle de görüşmüş bu arkadaşımız. Ben dedim ki bunu yaparız biz herhalde dedim. Biz mevcut split klimaların dış ünitelerini tadil ederek bir takım hava soğutmalı kısmını iptal ederek su soğutmalına çevirdik. Bu mühendislik şeyidir bu. Çalışması isteyen bir bölümdür. Ve AVM'nin içinde dış ünitesi olmayan gibi diyelim. Aslında dış ünitesi var ama dış ünitesi su soğutmalı olan bir tesis kurduk. Hala çalışıyor.
Yıl kaçtı?
Yıl 1999.
99'dan beri yani mühendislik olarak deforme ettiğiniz, değiştirdiğiniz modüller hala devam.
Evet.
Bu sistem devam ediyor.
Devam ediyor, çalışıyor. Evet. Yani tabii tamir olmuş olabilir. O başka da. Yani bizim bazı şeyler akıllı mühendisi yapacağı işler değil. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani şimdi hazır bir tesis alırsınız, kurarsanız 5 dakikada kurtulursunuz. Peşinden bir daha gidip bakmazsanız. Bunlar doğrusu bana pek heyecan vermedi. Yani ben bir şeyi değiştirip olmaz dediklerini dedirtmek için uğraştım. Bu biraz da çılgınca bir şey belki ama bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Emekli mühendis olmaz bence. Emekli mühendisi ben kavram olarak kabul etmiyorum. Çünkü mühendislik bir beyin ürünüdür. Beyniniz durduğu zaman emekli olursunuz diye düşünüyorum.
Bunların yılı kaç?
Bunlar İmton'dan önceki yıllarda 1986 yılı.
Bunların hepsi el çekimi değil mi şunlar?
Evet, hepsi el yazısıdır buralar.
El yazısı.
Hepsi, bunlar hepsi el çizimi ve el yazısı. AutoCAD'le işimiz oldu. Zaten AutoCAD yoktu. 86, 85 yıllar.